Kızım ayıkladın mı iyice?
Evet anne.
İyi iyi, baban gelmeden yetiştirelim şunu.
Aman anne, babam da niye böyle yapıyorsa.
Ne yapıyorsa?
Yemek 5 dakika gecikse küplere biniyor, baksana.
Aman kızım, o kadar da nazı olsun adamcağızın. Yıllardır gece gündüz canı çıkıyor garibin zaten.
Hı hı, evet anne. Ben de üzülüyorum babama.
E işte akşam geldiğinde bir nizam, intizam olsun istiyor. Hani vaktinde yemeğe oturulsun, herkes sofrada olsun falan.
Hı hı.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Babam geldi.
Koçum. Canım hadi oyna sen topunu. Hanım nasılsın?
Şükür. Erken çıkmışsın.
Bitirdik işi, çıktım ben de.
Hülya alıver kızım şunları.
Tamam.
Limon da aldın değil mi?
Ah, kafa işte. Unuttum ya.
Aa, limonsuz olmaz şimdi bu. Hakan gel oğlum. Para ver şuna da alıversin şuradan.
Al şunu da oğlum, limon al birkaç tane. Hadi.
Tamam baba. Üstü kalırsa.
Canım al işte, ne istiyorsan al. Bana bak. Ivır zıvır alıp da yolda tıkınma ulan. Yemek yiyeceğiz ona göre.
Ben gideceğim.
Nereye?
Ver şundan bir fırtına. Ver.
Ya olmaz ya, çok içtin ya.
<laughs> Hadi ver. <laughs> Ver ver.
Ya olmaz ya.
Ben kaçıyorum. Akşam görüşürüz, tamam mı? Hadi.
Hanım su verir misin?
Hakan bu! Hakan! Hakan! Hakan!
Oğlum.
Saat kaçtı demiştiniz?
Galiba 6'ya geliyordu. Evet, evet.
Plakayı alamadınız öyle mi?
Evet. O telaşla akıl edemedim.
Ya şahsı görseniz tanır mısınız?
Evet, evet tanırım.
Tamam, biz araştıracağız. Eğer siz de bir bilgiye ulaşırsanız arayın.
Tamam, bildiririm size.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi akşamlar millet.
Hı hı.
Nereden geliyor bu?
Ne bileyim ya.
Nazım.
Ha.
İyice astı bu. Derslere girdiğinden bile şüpheliyim.
E ne yapayım ben canım?
Aa, babası değil misin ayol? İlgilen azıcık.
Aman sanki annemiz şefkat fıçısı da.
Saçmalama Nazım.
Ya bırak ne hali varsa görsün.
İyi. Yarın okulun arka kapısından diplomayı alsın da görürsün sen.
Okuyacak da ne olacak canım? Daha iyi. Geçer işin başına hiç olmazsa.
Baba, ben galiba bir çocuğa çarptım. Yani çocuk kenardan gidiyordu da ben galiba bir anda aldım.
Oluyor öyle bazen yolda.
Dikkat etsene çocuğum sen de biraz.
Aman anne ya öf.
Tartışmayın ya, hallederiz. Plakanı falan aldılar mı? Öldü mü çocuk?
Bilmiyorum baba ya.
Ne memleket kardeşim. Kedi köpekten kurtarsan çocuktan kurtaramıyorsun. Neyse oğlum takma kafana, hallederiz.
<laughs>
Hayati tehlikeden bahsetmiyorum bakın. Ama çocuk bir daha yürüyemeyecek. Buna hazırlıklı olun.
Abla, ayaklarımı hissetmiyorum.
Geçecek. Geçecek, merak etme. Bak yanındayım. Hepimiz yanındayız.
Abla ben...
Dinlen biraz. Hadi konuşuruz sonra.
Yavaş hadi. Heh. Kolay gelsin.
Üzülmenizi istemiyorum. Kimsenin üzülmesini istemiyorum. Odaya gidelim abla.
Hakan! Yavrum! Serin oldu. İçeri gir istersen.
Adını Hakan koymuştum. Hakan Şükür gibi. Koşacaktı, gol atacaktı, oynayacaktı. Ben çaresizim Behiye. İçim içimi yiyip bitiriyor. Ah, onu öyle gördükçe ben Bunu yapan serserinin yüzü hiç gitmiyor karşımdan, hiç. Ben ne yapacağım Behiye? Elim ermez, aklım yetmez. Bir çöpçüyüm ben. Sadece bir çöpçü. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Siz devam edin, ben size yetişirim. <clears throat> Dur ulan.
Ne oluyor be? Kimsin lan sen? Bana bak. Yeterince hızlı bir gece geçirdim, bir de seninle uğraşamam. Git başımdan. Baba!
Oğlum mahvettin alçak!
Baba!
Alçak!
Baba!
Mahvettin!
İmdat!
Al lan! Alçak! Al bakalım!
Bırak onu! Bırak! Yoksa seni gözümü kırpmadan gebertirim.
Onu buldum.
O mu? Kim? Kimi?
Hakan'a çarpan iti buldum.
Dur, ne oluyor?
Nerede o? Nerede o? Nerede?
Galiba seninle biraz konuşacağız. Geç şöyle. Geç de konuşalım hadi. Çok zoruna gitti ha?
Deli misin be adam? Benim çocuğuma çarptı senin o serseri oğlun.
Bu senin iddian tabii.
Ne?
Sen biliyorsun bir tek, bir de ben. Nasıl ispat edeceksin ha?
Manyaksınız hepiniz.
Aklını başına devşir. Takarım peşine bir avukat ordusu, o elindeki çöp küreğinden de olursun. Al şunu. Ben anladım neyin peşinde olduğunu.
O iti bulacağım. O kendini bilmez. Burnu büyük oğlun gelip benim zavallı küçük oğlumdan af dileyecek. Anladın mı?
Hüsrev. Bizim evden çıkıyor şu anda. Tamam mı? Alın tenha bir yere, eşek sudan gelinceye kadar benzetin. Korkutun gözünü iyice aptalın. Bülent'i de ara. Dikkat etsin. Hadi.
Babam geldi. Aa, baba.
Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Ne oldu sana? Ramazan!
Ben ayağımı oynatabildim.
Ne?
Şşş, sessiz ol. Anlaşalım. Kimseye söyleme. Bana yardım eder misin?
Bülent gidemezsin be. Seni ben bırakayım ha.
Yürü lan muhallebi. Niye gidemeyeyim ben?
Oğlum taksi falan çağıralım. Manyak mısın sen?
Gidin benim başımdan. Eğlenceye başka yerde devam edeceğim.
Efendim?
Nazım? Nazım ne oldu?
Bülent. Bülent hastanedeymiş.
Ay hadi baba, hadi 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 hadi. Otur.
Nedir kızım bu ya? Ne sürpriziymiş bu böyle?
Ay aman Hülya. Çatlattın adamı kızım. Yemek hazırlayacağım ben daha. Oyun mu oynuyorsun sen?
Ya biraz bekleyin ne olur.
Allah. Ne oldu ya hanım söylesene.
Elimizden geleni yaptık ama başınız sağ olsun.
Na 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 nam.
Allah'ım şükürler olsun.
Bu... Canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.